Merhabalar, Evilla Gayrimenkul'den Burak Kol ben. Bugün İlkadım Derebahçe'deyiz. Satılık 3+1, 3. katta bulunan yeni bir dairemizin çekimini yapmak için geldik. Daireye girdiğimizde hemen burada salonu görüyorsunuz. 30 metrekare civarında bir salonu bulunmaktadır. Manzarası ve şöyle bir de bu cepheden göstereyim. Buradan balkona geçiyoruz. Bu balkonda mutfakla ortak olan bir balkon. Canik'te, Derebahçe'de yürüyüş yolu üzerinde. Yürüyüş yolunun hemen bir sokak arkasında. Burada kombisi demir döküm Nitromix. Yeni sıfır kombi. Buradan aynı zamanda mutfağa geçiş var. Mutfağı görüyorsunuz. Devam edelim.
Ama buradaki %80 aynı.
Dairenin girişi karşıda hemen görüyorsunuz. Girdiğinizde sağ tarafta vestiyer var. Hemen burada devam ettiğimizde sağda biraz önce gösterdiğim mutfak.
İhtiyacı olan gelip işleyemiyor. Ben veriyorum zorla falan.
Devam ettiğimizde hemen devam ettiğimizde yine burada bir çocuk odası görüyorsunuz.
Lokman. Adamı çevireceğiz.
Devamında sol tarafta Alaturka tuvaleti görüyorsunuz ve burada yine bir çocuk odası daha bulunmaktadır.
Ya olabilir herhalde ya. Şurada para mı?
Devam ediyoruz. Hemen sol tarafta dairenin banyosu
2 liraya kirala.
ve hemen devamında son oda olarak da ebeveyn banyolu, giyinme odalı ve balkonlu bir yatak odası görüyorsunuz.
400 bin lira para veriyor daha ne?
Burası çamaşır balkonu olarak kullanılabilir. Şu karşısı hemen yürüyüş yoluydu.
400'e satarız orayı.
Camisi, mahalle arasında yeni yapılmış bir yer burası.
Ben şimdi yatırım yapan müşterilere bir yazayım.
Açık otoparkı ve sığınakları bulunmaktadır. Yatak odasını buradan da görüyorsunuz.
Böyle bir yer var.
Daire daha yeni, bir senesini doldurmamış. Burası ebeveyn banyosu. İskanı alınmış bu arada. Burası giyinme odası. 130 metrekare neti bulunan dairemizle alakalı bilgi almak, daha detaylı bilgi almak ve görmek için Evilla Gayrimenkul arayabilirsiniz. Yine ilginiz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.